Bir ben kaldım geride sanıyordum. Oysa sayısız defa kırılan sayısız insan kalmış geride benimle birlikte. Kırdım diyen yok. Herkes kırıldığının peşine düşmüş. Üzgünüm ama insan kırdığı kadar kırılırmış. Bunda büyütülecek bir şey yok. Sizin eseriniz kırıklığınız. Peki ya biz? Biz ne yaptık? Sayısız defa kırılan sayısız insandan bahsediyorum. Kendimden değil. Hadi anladık. Ben alışığım kırılmaya. Ya onlar? Hadi anladık. Ben doğduğumda paramparçaydım. Ya onlar? Biz paramparçayken sesimiz çıkmıyor. Bence sesinizi çıkarmayın ve susun. Şevbaş.